Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Gate nokta io'nun e, da düzenlenen, gateio uygulaması üzerinde düzenlenen ama yani bana istediğini sor etkinliklerine nasıl katılıp nasıl ücretsiz coin, ücretsiz token kazanılabileceğinden bahsetmek istiyorum. E, mobil uygulamaya girdiğimizde haberler sekmesine tıklayalım. E, burada canlı e, sekmesine gelip arama yerine ama yazıyoruz ve ön izleme e, sekmesine geliyoruz. E, bu burayı arama zamanımız bu etkinlik e, saatini, yani burada etkinlik saati yazıyor. Örneğin on üç U T C yazıyorsa e, buna üç saat ekleyip Türkiye'deki saati buluyoruz. E, sonra e, etkinlik başladıktan sonra e, soru cevap şeklinde ilerliyorlar katılımcıyla e, Gateio'nun C E O'su. Sonra devamında uygula, e, etkinlik devam ederken uygulamanın sağ üst köşesinde kırmızı paket çıkıyor. O kırmızı pakete tıklıyoruz. E, tıkladıktan sonra tekrar tıklamamız gerekiyor ve doğrulama yapmamız gerekiyor. Doğrulamayı, doğrulamayı hızlı yapmamız gerekiyor. Hızlı yapmazsak kalmıyor. Ve bu videoda da ilk kısımda hızlı yapmadığımız takdirde kalmadığını görüyoruz. Devamında yine aynı şekilde bir ama etkinliğinde dört, üç dört kere kırmızı paket veriliyor. Yine tıklayıp hızlı bir şekilde doğrulamayı yaptığımızda ama etkinliğinin düzenlendiği projenin token'ını, token'ı hesabımıza geçmiş oluyor. Bu kırmızı paket adında geçmiş işlemlerde görebiliriz. Gateio hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.